Evet arkadaşlar, ben Kaya amca. Bakın karışık garnitürlü sos yaptım. Mantar yaptım. Evet, gördüğünüz bunlar ufak mantarları böyle ızgarada yaptığınız zaman çok lezzetli olur. Bizim müşteriye yaptık. Müşteri istiyor. Bunun yanına tabii ki patates falan da koyacağız arkadaşlar böyle. Patates koyacağız, tavuk koyacağız. O diğerleri bunlar serviste makarnanın yanına, tavuğun yanına konuyor. Köri soslu, kekik soslu, acı soslu tavuk yaptığımız zaman mantarı böyle oluyor. Yanına tavuk, ondan sonra biberlerimizi doğrayacağız. Şimdi yıkandı bunlar. Meryem şefimiz yıkadı. Evet. Ozan Bey, bu da sana gelsin. Bu mantar sana gelsin Ozan Bey. Hep sen mantar yiyeceksin. Bak Ozan Bey, bak bak mantarın güzelliğine bak kanka. Bunun içinde köri sos var, pul biber var, karabiber var, tuz var. Gördün mü? Bak şimdi bunu müşteri ağız tadıyla yiyecek kanka. Keşke sen de İstanbul'a gelsen de size de yapsam. Tamam mı? Gelirseniz size de yaparım. Aynı şekilde yersiniz. Şimdi bunu hemen müşteriye soğumadan göndermem lazım. Hepinizi seviyorum. Ben Kaya amca. Allah herkese huzur ve sağlık versin.